Vay, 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 vay. Hayırdır Macideciğim? Niye bu soğukta dışarıdasın? Sokakta kalmanın provasını mı yapıyorsun?
Temiz hava alayım diye çıktım ama buranın da havası bozuldu.
Ya bugün ne öğrendim biliyor musun?
Ne?
Bizim şirketin muhasebecisiyle görüşüyordum. Senin paravan şirket kurduğunu söyledi. Bize mal satıyormuşsun. Oradan kaderin parasını tırtık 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 tırtıklıyormuşsun. Aslında güzel fikir. Hoşuma gitti. Bravo. Tebrik ediyorum. Ama ortağım Fos. Çok ufak bir meblağa her şeyi anlattı bana.
O pislik sana ne söyledi bilmiyorum ama o iş öyle değil. Ben o parayı güvence olsun diye aldım. Bunca yıl o herife, o bunak herife ben karılık ettim. Bu kadarcık hakkım olacak herhalde değil mi?
Kader duyarsa?
Sen kadere söylersen ben de senin kumarda kaybettiklerini söylerim. Kızı resmen batırdın ya.